Hidayet rehberi sadece Kur'an'dır. Yüce Rabbimiz mealen buyurdu. De ki, asıl doğru yol ancak Allah'ın yoludur. Bakara 120 Kur'an Yolu Meali.
Bismillahirrahmanirrahim. Rab olarak Allah'ı tanımak. Arz etmiştik. Kur'an'ın ilk suresi olarak Fatiha suresinin ilk Besmele'den sonraki ilk mesajı Cenab-ı Zülcelal'in zatını bütün alemlerin Rabbi olarak tanıtması. Yani biz Allah'a Rab olarak inanmak, onun Rablığını tanımak zorundayız. La ilahe illallah zaten Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur derken Allah'tan başka hiçbir Rab yoktur anlamını da ortaya koymaktadır. Peki Rab olarak tanımak için Rab nedir? Onun anlamını, muhtevasını bilmek gerekir. Daha önce arz etmiştik. Kur'an Yolu Türkçe Meal ve Tefsir'de Kur'an'ın özü, Fatiha suresinin Kur'an'ın aslı özeti olması başlığı altında şunu paylaşmıştık. Deniyor ki tefsirde Elhamdülillah lafzı Allah'ın bütün üstünlük, yetkinlik sıfatlarının içinde toplandığı bir lafızdır. Rabbil Alemin ise Cenab-ı Hakk'ın yaratma ve fiil sıfatlarını içerir dendi. Şimdi bunu arz etmiştik, hatırlattık. O halde Allah'ın yaratma ve fiili sıfatları nedir sorusuna Mevdudi merhum Tefhimül Kur'an'da şöyle cevap veriyor. Diyor ki A. Melik ve Malik. B. Kefil olan, rızık veren, ihtiyaçları karşılayan koruyucu. C. Hükümran, kanun yapan, yöneten ve düzenleyen. Rabbin manaları, yani Cenab-ı Hakk'ın yaratma ve fiili sıfatlarını ortaya koyduğumuz zaman karşımıza bu çıkıyor. Ve Mevdudi merhum devam ediyor. Diyor ki Allah Celle Celal Bütün bu anlamlarıyla Allah alemlerin Rabbidir. Evet, bütün bu anlamlarıyla. Elmalı merhum bu ayeti celilenin yorumunda Rab kelimesinin mastar olduğunu ve daha sonra mübalağa kastıyla isim olduğunu, tıpkı El-Adlü ismi gibi çok adaletli anlamında adlün kullanılıyor. Ne demek? Adaletin ta kendisi, mübalağalı bir mana ifade ediyor. İşte Rab da böyle bir mana içeriğine sahiptir. O bakımdan Rabb'ı terbiye eden diyerek bırakmak, sadece bu şekilde anlamak eksiktir diyor ve sonra da şunu hatırlatıyor. Terbiye etmenin bütün unsurlarını da içerir Rab kelimesi. Nedir onlar? İşte hakimiyet kurmak, yönetmek, ihsan etmek, müjdelemek, korkutmak gibi bütün bu manaları Rab kelimesi içermektedir ki bunlar terbiye etmenin unsurlarıdır deniyor. Evet, demek ki Rab sadece bir tek isimden ve anlam olarak da terbiye eden zat şeklinde anlamaktan farklı, geniş bir manaya, içeriğe sahip olan bir kavram. Yani Kur'an yolunun tespitiyle Cenab-ı Hakk'ın yaratma ve fiili sıfatlarını içeren bir kavram. Mevdudi merhumun da ortaya koyduğu tasnife göre Melik ve Malik, kefil olan, rızık veren, ihtiyaçları karşılayan, koruyucu, hükümran, kanun yapan, yöneten ve düzenleyen. İşte bütün bu anlamlarıyla Allah alemlerin Rabbidir. Rabbim bu imandan ayırmasın.